Guyomar önümüzdeki 3 yıl boyunca neler yapacağını anlatırken şunu söyledi. Daire önünde bekleyen başvuruları 2-3 yıl içerisinde tamamlamayı hedefliyoruz ve bu konuda kararlıyım dedi. Bu gerçekten önemli bir vaat. Neden? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde 9-10 yıl bekleyen dosyalar olduğunu, başvurular olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak şu ana kadar mesela her zaman şunları söylediler. Evet, durumu biliyoruz, farkındayız ama bir, maddi yetersizlikler var, iki, personel sayımız az. Dolayısıyla bunu yapmamız çok kolay olmuyor diyorlar. Kendilerince böyle öncelik stratejisi geliştirmişlerdi. Buna göre de işte çok önemli gördükleri dosyaları ilk önce inceliyorlardı ama bu sefer de geride bırakılan dosyaların incelenmesi iyice uzamaya başlamıştı. Dolayısıyla şimdi Guyommar'ın böyle bir açıklama yapması gerçekten heyecan uyandırdı. Tabii sorular ortaya çıkıyor. Kendisi bunu nasıl yapacağına dair bir detay vermedi. Ama tabii AİHM Başkanı'nın 3 yıl boyunca görev yapacak bir AİHM Başkanı'nın bu tarz bir vaatte bulunması da bence kıymetli ve değerli.